Ben Harith, Leonin ırkının bir üyesiyim. Biz, büyülü ormanın derinliklerinde yaşayan küçük, çevik, zeki ve bağımsız bir elf halkıyız. Ormanımızın huzurunda büyüdüm ama diğer Leoninlerden farklıydım. Onlar barışa ve dinginliğe razıydı. Bense büyünün sınırlarını zorlamak, evrenin sırlarını çözmek istiyordum. Çocuk yaşta tüm büyü sanatlarını öğrendim. Henüz on beş yaşındayken bile kabilemde benden daha yetenekli kimse yoktu. Fakat Leoninler büyüye sırtlarını dönmeye başlamıştı. Onlar için huzurlu bir hayat yeterliydi. Ama ben biliyordum ki büyü bizim kimliğimizdi, onu terk edemezdik. O yüzden ormanı geride bıraktım. Daha büyük bir dünya beni bekliyordu. Yolum Moniyan İmparatorluğu'na düştü. O zamanlar orklar sınırları zorluyordu. Ben de saflara katıldım. Savaş meydanında büyüm göz kamaştırdı. Beni görenler çekinmeye başladı. İşte o zaman Tigreal bana dikkat etti. Onun güvenini kazanmak kolay değildi ama başardım. Bana teğmen rütbesi verdi ve çok geçmeden İmparatorluk büyü ustası unvanını alacağımı söyledi. O unvan sadece bir güç değil, aynı zamanda ağır bir yük demekti. Çünkü bilirdim, ne kadar yükselirsem o kadar çok göz üstümde olacaktı. Eleştiriler, kıskançlıklar, yargılar hepsi beni bekliyordu. Ama ben korkmadım çünkü hayalim kendi halkımın büyü lideri olmaktı. Sonra hayatım savaşlarla doldu. İmparatorluk beni her ihtiyacında çağırdı. Ben de her defasında karanlığı mühürledim, kötülüğü yok ettim. Ama zamanla fark ettim, görevler hayatımı tamamen tüketiyordu. Yalnızlaştım, sessizleştim. Bir gün çocukluğumdan tanıdığım Leoninlerden biriyle karşılaştım. Nana, onun yanında bile kendimi ifade edemedim. Gözlerinde bana karşı bir sevgi vardı ama ben, ben o sevgiyi kabul edemezdim. Çünkü biliyordum, benim yolum yalnızlıktı. Onu eleştirilerin ve düşmanlıkların hedefi yapmak istemedim. Bu yüzden mesafe koydum. Onu korumanın en iyi yolu uzak durmaktı. İçimde hep bir boşluk oldu. Ama her seferinde kendime şunu söyledim. Harith, bu yalnızlık fedakarlık. Çünkü senin yükün başkasına ağır gelir. Ben Harith, Leoninlerin en hızlısı, en güçlü büyücüsü, imparatorluğun büyü ustası. Her savaşta, her zaman çatlağında beni bulacaksınız. Çünkü benim görevim bitmeyecek. Zamanı bükmek, kötülüğü mühürlemek ve evreni dengelemek.